Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün altı Şubat, altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümü. Türkiye depremde yitirdiklerini andı. Evet, çok fazla söyleyecek bir şey yok. altı Şubat'ı unutmadık, unutturmayacağız deniliyor her yerde ama e, bunun için bundan sonrasında yaşanılanlarda böyle kayıplar vermemek için hala neler yaptık? Orası da ayrı bir e, konu diyelim. Ama yine de unutmadık ve unutturmayacağız. Hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim. Ve gündeme geçelim o zaman. Ekonomi gündeminde neler var? O E C D verilerinde e, vahim bir tablo var Türkiye için. Türkiye enflasyonu dünya sıralamasında diğer ülkeleri katlayarak gerçekten zirveye ulaştı. En yakın e, takipçisine dahi yaklaşık otuz altı puanlık bir e, fark atmışız gibi görünüyor. Diğer taraftan e, DİSK-AR'ın e, ücret kayıpları izleme raporu var. O da yayınlandı. E, raporda Ocak'ta emek gelirlerinde enflasyonun etkisi tam yetmiş milyar lira kayıp olmuş. Peki e, içerisine de bakacağız. Asgari ücretli, emekli, işçi, memur ne kadar kaybetti? Diğer taraftan da vatandaş borcunu ödemekte zorlanıyor. Hem bireysel ihtiyaç hem de kredi kartlarında takipteki alacak miktarı artışı maalesef hız kesmiyor. Her ay biraz daha katlanarak artıyor. Diyelim detayları konuşmak için Bayram Bey'le karşınızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, isterseniz O E C D verileriyle başlayalım. Yani enflasyonla yaşadığımızı zaten biliyoruz. Hepimiz onun altında eziliyoruz ama böyle bir de tablo olarak önümüze çıkınca daha da acıtıyor. Ee, dünya sıralamasında yine şampiyonuz ama yine iyi bir şeyle değiliz maalesef. Ee, Türkiye Aralık iki bin yirmi dörtte yüzde kırk dört nokta dört enflasyon oranıyla, ki bunlar TÜİK rakamları aslında, hani rakamın böyle olmadığını da biliyoruz. Buna rağmen O E C D ülkeleri arasında yine açık ara en yüksek seviyede yerimizi almışız. Kolombiya beş nokta iki ile bizim arkamızda, onunla aramızda otuz dokuz puan var.
Şimdi tabii yani çok komedi bir durum. Ee, O E C D ortalamasından dört nokta yedi kat bizdeki enflasyon yüksek. Bu da açıklanan kısım.
Evet.
Açıklanmayan kısmı saymıyoruz. Tamam mı? Ee, maalesef Türkiye'de enflasyonla yıllardan beri mücadele ediliyormuş gibi görülüyor ama enflasyonla mücadele edilmiyor. Bu da net ortaya, ortaya koyuyor zaten. Tamam mı? Net olarak Türkiye'de şu an enflasyonla mücadele edilmiyor. Neden edilmiyor? Şöyle bir, birkaç tane örnek vereyim. Şimdi sıkı para politikası uyguluyoruz değil mi Ebru Hanım? Peki sıkı, ha, sıkı para politikası diyoruz.
Deniyor, evet.
İşte Merkez Bankası diyor ki sıkı para politikası uyguluyoruz. İşte Ankara'da aynı şeyi söylüyor. Şöyle baktığınız zaman elli iki haftada, yani son on iki ayda e, parasal genişleme yüzde kırk bir buçuk. Kredilerdeki genişleme yüzde otuz sekiz. E peki bu durumda nasıl enflasyonla mücadele edeceksiniz? Mümkün değil ki bu kadar parasal genişleme enflasyon mücadele.
Evet.
Mümkün değil.
Tek şeyleri enflasyona mücadelenin tek kuralı var. Bunlar için yaptıkları tek şey var. Enflasyon mücadelesi. Bak göstermelik bakkal market basacaksın. Ondan birkaç kuruş ceza keseceksin. Onu da uygulamayacaksın. Veya vatandaşın cebindeki parayı alacaksın. Yani emeklinin, işçi, memur cebindeki parayı alacaksın. Bütün yapılan iş bu. Bununla Türkiye'deki enflasyon düşmez. Çünkü Türkiye'deki enflasyonun sebebi vatandaşın tüketim yapması değil.
Harca.
Açık. Dolayısıyla bu yanlış. İki, e, vergi uzmanımız Ozan Bingöl'ün çok güzel bir değerlemesi var.
Hı.
Ondan da kısaca bahsedeyim. Emeğine sağlık. Gerçekten güzel derlemiş. iki bin yirmi bir Ocak ayında iki bin yirmi beş Ocak ayına kadar geçen dört yılda hani diyorlar ya enflasyon işte kırk dört oldu falan, olmadığını gösterin o zaman. dört yılda kuzu eti ortalama dokuz nokta üç kat artmış fiyatı. yüzde dokuz yüz otuz artmış. Dana eti yüzde dokuz yüz artmış. İlaç fiyatları yüzde yedi yüz seksen dört artmış. Margarin fiyatı, margarin ki insan sağlığı için en zararlı şeylerden biri, yüzde sekiz yüz kırk artmış. Tavuk eti yüzde yedi yüz on üç artmış dört yılda.
Evet.
Ortalamasına baktığın zaman dört yıldaki artış dört kattan fazla. altı yedi kata denk geliyor. Peki böyle bir durumda yüzde altı yüze denk geliyor. Böyle bir durumda enflasyon nasıl kırk dört olur? Mümkün değil. Geçmiş yıllardan senelerden baktığın hepsine baktığın zaman olmuyor. Mümkün değil. Peki nasıl oluyor? Enflasyon bu kadar düşük çıkıyor. İşte TÜİ'ye insanlar kızmasının sebebi bu. Bakalım üç Mart'ta mahkemesi var TÜİK'in, vatandaşlar dava etmiş. üç Mart'ta bakalım ne çıkacak? Onu hep beraber göreceğiz davadan. Ama hakikaten Türkiye'de enflasyonla mücadele edilmiyor. İşsizlik giderek artıyor. KOBİ'ler, özellikle KOBİ'ler, teknoloji gelişen KOBİ'ler batıyor şu an. Öyle söyleyeyim size. Bu önümüzdeki dönemde çok ciddi işsizliği getirecek. İşte o zaman sıkıntı büyür. Şimdi az buçuk yarım maaşla da olsa enflasyon kadar para alan insanlar geçiyordu. İşsiz kalsa hiç geçiremeyecekler. Bu çok ciddi sıkıntı.
Evet. Peki o zaman oradan e, hani maaş alıp ama yine de evine ekmek götürmekte zorlanan insanlara geçelim. DİSK-AR'ın bir araştırması var. E, ücret kayıpları izleme raporu yayınladı. E, raporda Ocak ayında emek gelirleri, yani işte toplamı maaşla geçinenlerin e, toplamı, bunların içine emekliler de dahil. E, enflasyonun etkisi tam yetmiş milyar lira kayıp olarak yine hanemize yazılmış görülüyor. E, asgari ücret daha işçinin eline geçmeden bin yüz on iki lira değer kaybetmiş. E, emekli maaşları da enflasyon karşısında tabii ki onlar da yok olmuş. En düşük emekli aylığındaki kayıp yedi yüz yirmi sekiz lira olmuş. Yani bir ayda düşünebiliyor musunuz?
Evet. Şimdi Ebru Hanım, e, maalesef Az önce de bahsettiğim gibi enflasyonun faturası vatandaşa çıkarıldığı için kendi siyasilerin Ankara'da kendi yaptığı hataların bedelini vatandaş ödüyor. Ama bu sürdürülebilir değil. Bunun için de maaşı verip, parayı verip sonra enflasyon hepsini geri aldılar. Bir aylık fiyat artışı geri aldılar. Burada şurada görün nasıl geri aldılar? Kamu mal ve hizmetlerinin fiyatlarını yüzde kırk üç nokta doksan beş artırarak
Hı hı.
verdikleri yüz otuzluk zam aldılar gibi on puan üzerinde fazlasından aldılar. on beş puan fazlasını aldılar.
Evet.
Dolayısıyla insanların aldığı maaş, zamlı maaş daha cebine girmeden erimiş oldu. Mart'tan itibaren cepten vermeye devam edeceğiz. Yani tabii onun için diyorum zaten e, iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dördü ve iki bin yirmi üçü arayacağız diye. O nedenle. Umarım e, Haziran'da falan gerçeği görürler de tekrar memura, e, emekliye, işçiye zam yaparlar deyip. Ama durum son derece can sıkıcı durumda. Bayramda neler olur bunu hep beraber göreceğiz ama sıkıntı giderek büyüyecek. Bir de dünya genelinde var. Ebru Hanım, bir de öyle bakmak lazım. <clears throat> Amerikan Federal Merkez Bankası dünya çapındaki finans ettiği e, kendi bankalarını e, bir stres testine sokuyor. Zaman zaman bankaların dayanıklılıklarını ve neleri beklediklerini test ediyor. Burada çok enteresan, dünya genelinde küresel çapta resesyon bekliyor bütün bankalar. Çok enteresan, dünyanın en büyük bankaları. İki, işsizliğin dünya genelinde yüzde ona çıkacağını öngörüyorlar. Yani gelişmiş ülkeler, A B D dahil gelişmiş ülkelerde işsizliğin artacağını öngörüyorlar.
Evet.
O da enteresan. Tamam mı? Ee, bütün bunlara baktığın zaman sıkıntı giderek önümüzdeki dönemde daha da büyüyecek. Enflasyon da artacağını öngörüyorlar. İşte Avrupa'da işte e, şeyin aldığı, Trump'ın uyguladığı tarifeler sonrasında bütün dünyadaki ekonomik sistem karmakarışık oldu. O karışıktan dolayı Amerika Birleşik Devletleri Trump geri adımlar atmaya başladı. Mecbur kaldı çünkü bu adımlar atmazsa kendi ülkesi de bundan olumsuz etkileniyor. İşte bu olumsuzluk beklentiler dolayısıyla işte İngiltere'de sınırlamalar koyabilir, buraya şuraya da sınırlama koyabilir diye Amerikanlar İngiltere'de tuttukları altınlarını bir anda hepsini New York'a taşıdılar. Çok enteresan. Tonlarca, binlerce ton altın New York'a geri döndü.
Evet.
Ne, yani New York deyim yerindeyse altın cennetine döndü bir anda. Şimdi her şey o kadar dengesiz ki. Aynı Türkiye gibi. Akşam yapıp akşam yatıp sabah başka bir dünya, başka bir Türkiye uyanıyorsunuz. Şimdi Trump'ın politikaları bize benziyor. Olmadı bir saat sonra başka bir karar alıyor. Böyle bir şey olmaz. Yani e, olmaması lazım devlet yönetimlerinde. İnsanlar çünkü önünü görmesi lazım. Önünü göremiyoruz. Herkes duruyor şimdi. Kimse ne yapacağını bilemiyor. Aynı şey Türkiye'de de var. Yarın ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Mesela teknoloji üreten şirketler batıyor Türkiye'de.
Çünkü teknoloji üreten şirket bunu bakkalda ekmek bilmem bisküvi satar gibi satamıyor. Bunun
Bayram Bey, sadece teknoloji değil, yani kuru yemiş satıp e, gıda sektöründe olan da batıyor, e, işte inşaat sektöründe olan da batıyor.
evet. Evet, şöyle beş yüz dört tane şirket konkordato ilan etmiş Ocak ayında.
Evet.
Bunlar iki tane daha yeni eklendi ki bunlar büyük firmalar. Peyman Gıda, e, kuru yemiş Peyman Gıda. İkincisi de Yeşil G Y O, halka açık bir şirket.
Hı hı.
Bunlar da batma, e, batmamak için konkordato ilan ettiler. Alacaklar, biz borçlarımızı ödüyoruz dediler. Bunlar ne olacak bilmiyoruz ama diğer taraftan vatandaş da kredi kartı borcunu ödeyemiyor. Tüketici kredilerini ödeyemiyor. Bu da başka bir sıkıntı. Şimdi bütün bunları ne için yapıyorsun? Enflasyonu düşüreceğim ama enflasyonu düşüremiyorsun. O zaman orada da başka bir yanlışlık var. Ne yapılıyor? Bunu anlamakta zorlanıyoruz şu an. Bu gerçekten bunu anlamakta iktisatçılar olarak zorlanıyoruz. Ne yapılıyor? Ekonomi küçültüyorsun. Sanayi küçülüyor. Sanayinin daralıyor. Ticaretin daralıyor. İhracatın düşüyor. İthalatın artıyor. Şirketlerin batıyor. İşsizliğin artıyor. Peki nasıl manzara bu? Hangi ekonomi politika, ne yapıyoruz biz? Ben anlamış değilim. Anlayan varsa anlatsın çıkıp. Ya bakın şimdi baktığımız zaman enf- şeye Ocak ayındaki Ocak ayındaki enflasyonun seyrine baktığımız zaman çekirdek enflasyon yükseliyor. Bak TÜFE'nin kendisi artıyor. Artış eğiliminde. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman üretici fiyatları artıyor. Ocak ayındaki enflasyon gelişmelerine baktığımız zaman çekirdek enflasyon artıyor. Gıda ve enerji hariç yükselmeler devam ediyor. TÜFE'nin kendisi zaten artıyor. Ee, gıda ve alkolsüz içecekler mevsimsel gelişmelerden arındırdığı zaman bile yükselmeye devam ediyor. Oteller, hizmet sektörü, restoranlar artmaya devam ediyor. Kiralar artmaya devam ediyor. E peki enflasyonda ne düşüyor? Şimdi ne düşüyor enflasyonda? Ben bilemedim. Ama siz kalkıp da doksan sekiz liraya uzman doktor muayenesi dersiniz, bu da komik olur, kimse inanmaz. Anlatabiliyor muyum? Bugün sevgili Alaaddin çok güzel yazmış, Alaaddin Aktaş. Fiyatları. Şimdi oradaki fiyatlara baksam olması mümkün değil. Ona rağmen bile enflasyondaki artışın hani yüzde dörtler civarında olması da mümkün değil. Ve beş nokta sıfır üç olması da mümkün değil. Yani yüzde kırk iki olması mümkün değil. Dolayısıyla burada kimin ne yaptığı belli olmayan, nereye gittiğimizi kimse bilmiyoruz. Karanlık bir tünelde gidiyoruz. Son sürat gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Umarım karşımıza bir şey çıkmaz, çarpmayız. Çünkü dış borçta da sıkıntı var. Şubat ayı dış borç konusunda çok sıkıntılı. Bu hafta mesela muhtemelen üç buçuk dört milyar dolar ödeme var.
Bu nasıl olacak? Piyasa da bunun farkında. Onun için otuz altı liranın üzerine attı dolar kendini. Bu da sıkıntılı. Bunu nasıl çözeceğini Merkez Bankası insanlar konuşuyor. Ben bunu şu şekilde ödeyeceğim demiyorsunuz. Ha, biraz şeffaf olmak lazım. Açı, açıklıyorsan doğru düz açıkla. İnsanlar inansın. Çünkü çok kırılgan size güven. Bu kırılgan güvenle ekonomi yönetmek çok zor. Mümkün değil Ebru Hanım. Ben Şubat ayı gerçekten dış borç ödemesi konusunda çok sıkıntılı. Neden mesela en çok, en yoğun borçlanmayı Ocak ve Şubat'ta yapıyorsunuz? Niye yaymıyorsunuz aylara? Bu da enteresan mesela. O küçük Şubat ayında, yirmi sekiz gün Şubat ayında inanılmaz borç ödemesi var, inanılmaz borçlama yapılması gerekiyor. Ve katlanarak gidiyor. Yani hem içeride hem dışarıda borçlanmada çok ciddi sıkıntılar e, göreceğiz önümüzdeki dönemde. Umarım yaşanmaz. Enflasyon bir taraftan gidiyor, karma karışık bir durum. Gerçekten karanlık bir tünelde son hızla gidiyoruz.
Peki.
Ama nereye gittiğimizi göreceğiz.
Bugünü de böyle teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.